Ben Küçükçekmece'de doğdum. Biz bugün görevdeyken de Küçükçekmeceliyiz. Görevde değilken de Küçükçekmeceliydik.
Evet.
Biz meclis üyeliğimiz bittiğinde de Küçükçekmeceli olacağız. Bu sokaklarda dolaşacağız. Biz Küçükçekmece'nin hizmetindeyiz.
Hı hı.
Biz milletimizin emrindeyiz. Cumhuriyet Halk Partilerinin de emrindeyiz. İstediği desteği biz vermeye hazırız. Yine belediyedeki bütün memurlarla. Biz omuz omuza. Bizim kavga edeceğimiz tek kişi milletin derdiyle dertlenmeyen. Memur da olsa biz onunla kavgalı olacağız. Belediye başkanı da olsa biz onunla kavgalı olacağız. Sokaktan geçen, süreci tıkayan X vatandaş da olsa biz onunla kavgalı olacağız. Bizim kavgamız milletin derdini çözmek, milletin derdiyle dertlenmek.
Evet sevgili takipçilerimiz, bugün 6 Şubat Kahramanmaraş merkezli depremin ikinci yıl dönümü, asrın felaketinin yıl dönümü. Bugün Küçükçekmece Belediyesi AK Parti Meclis Üyesi İnşaat Yüksek Mühendisi Sayın Mehmet Pamuk'la beraberiz. Kahramanmaraş depremini kısaca konuşacağız. Onun ötesinde asıl konuşacağımız şey imar konuları, hükümetin yarısı bizden kampanyası ve bunları toparlayıp Sayın Başkan Küçükçekmece'ye indirgemek istiyoruz. Öncelikle resmi açıklamalara göre 54 binden fazla insanımızı kaybettiğimiz bu asrın felaketinde ölenlerin tamamına rahmet diliyoruz. Yaralılara tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ve bu Türkiye'nin gerçekten büyük bir yarasıdır. O da kendi mecrasında değerlendirecek. Sayın Başkan, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Günün önemiyle alakalı özellikle 6 Şubat oluşu nedeniyle ben burayı daha çok önemsedim. Evet, hoş geldiniz diyorum. Yayınımıza öncelikle 6 Şubat'la ilgili görüşlerinizi alarak programımıza devam edelim.
6 Şubat depreminin aslında Türkiye açısından çok önemli bir dönüm noktası olduğunu düşünüyorum ben. Gerçekten asrın felaketi denmesinin esas sebebi 6 Şubat tarihinde biz bir depremden bahsetmiyoruz.
Evet. Evet.
Aslında iki tane deprem ard arda gerçekleşti.
Arda arda evet.
Ve depremlerin şiddetini belirleyen en önemli faktörlerden bir tanesi de depremlerin gerçekleştiği yüzey derinliğidir. Her ne kadar 7 büyüklüğünde gibi gözükse de bu depremler yüzeye çok yakın olmaları sebebiyle etkileri o büyüklükteki, o Richter ölçeğindeki depremden çok daha ötede olmuştur.
Hı hı.
Ve birinci depremin hasar verdiği yapılar ikinci depremde yıkılmıştır.
Depremde de evet.
Tabii ki 11 tane şehri kapsayan devasa bir deprem bölgeyi ciddi şekilde etkilemiştir. Bizim elimizde istatistikler var. Hasar gören, ağır hasar gören, yıkılan ve can kaybına sebebiyet olan binaların %98'i bizim yapı denetimsiz, çoğu ruhsatsız binalardan oluşmasıdır.
Hı hı.
Efendim, Türkiye'deki deprem gerçekliğinin algısının değiştiği tarih 1999 Marmara depremidir.
Hı hı. Marmara depremi. Evet.
Biz Marmara depremine kadar aslında mühendislik kabullerimiz, mühendislik paradigmalarımız, deprem kabullerimiz, deprem haritalarımız bizi yanlış yönlendirmiş. 1999 depreminde biz anladık ki Kuzey Anadolu fay hattı ve Anadolu'daki birçok fay hattı aslında 200 sene önce, 300 sene önce büyük yıkımlara sebep olduğu gibi bugün de yıkımlara sebep olma potansiyeline sahip ve biz 1999'dan sonra özellikle de 2002'den sonra AK Parti hükümetlerinin gelmesiyle yapı denetim kanunundaki ciddi değişiklikler <coughs> ve artık binaların yapı denetimsiz yapılmaması.
Evet.
AK Parti bu meseleyi Türkiye Cumhuriyeti'nde en çok içselleştiren ve bununla alakalı en çok çalışma yapan hükümetler silsilesi oldu.
Hı hı. Hı hı.
6306 sayılı afet riski altındaki yapıların dönüşümü kanunu, yine yapı denetim kanunu, yine yarısı bizden kampanyası gibi kampanyalarla gerçekten biz paradigma olarak depremi bir gerçeklik olarak kabul ettik. Doğruluğumuz, yaptığımız işlerin doğruluğu Kahramanmaraş depremlerinde de kendisini gösterdi. Mühendislik hizmetini yeterli şekilde almamış, projesine uygun yapılmamış, kaçak unsurlar ihtiva eden binalar 6 Şubat depremlerinde maalesef yıkılmak suretiyle ciddi bir can kaybına sebebiyet verdi. Bu da demek oluyor ki bilim adamlarının da ifade ettiği gibi aslında deprem değil, çürük yapılar ve çürük yapı stokları can kaybına sebebiyet veriyor.
Hem başkanım şimdi AK Parti iktidarlarındaki şeyden bahsettiniz. Yaklaşımından bahsettiniz ama şöyle de bir gerçek var. İmar affı denen bu ülke böyle bir gerçekliği var. Bahsettiğiniz türden hükümet depreme bu kadar önem veriyorsa, sağlam yapıya önem veriyorsa bu imar affıyla çelişmedi mi?
Aslında ifade sizin ifade ettiğiniz şekliyle yanlış. Yani ortada bir imar affı yok. Affedilen bir şey yok.
İmar barışı var.
İmar barışı var.
İmar barışı var. Tamam.
Barıştan da kasıt şu aslında. Şimdi ortada mevcut bulunan bir bina var. Bina AK Parti hükümetlerinden önce, AK Parti döneminden önce ya da AK Parti döneminde belediyenin ihmali neticesinde kaçak olarak inşa edilmiş, var edilmiş yani.
Hı hı.
Yani ortada bir çocuk var. Yani ortada dolaşan, mahallede dolaşan, evin içinde dolaşan bir çocuk var.
Tamam.
Ama bunun nüfus kağıdı yok.
Ona kimlik mi?
Yani devlet çürük binayı, çürük olmayan binayı tespit edebilmesi için altında bir veri yok. Bir kayıt tabanı yok. Zaten imar barışına başvuran vatandaşların başvurduğu platformda bunlar hep ifade edildi. Öncelikle devletin yani ana gayesi burada bu yapıların tamamını envanter altına almak. Zaten Türkiye Cumhuriyeti'nde imar barışını başlatan ne AK Parti hükümetleridir ne de bu daha önce yapılmamış bir uygulama. İlk uygulamayı Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek parti dönemi olduğu yıllarda İsmet Paşa döneminde Ankara ve bölgesi kentsel dönüşüm önleme imar barışı statüsünde yapılmıştır ve o dönemdeki gaye de şuydu. Yine Ankara yerleşime açılırken gecekondular maalesef devletten önce inşa edilmiş ve varlar.
Hı hı.
Bunların kayıt altına alınması lazım mantığıyla o dönemde İsmet Paşa hükümeti bunlara imar barışı veriyor ve bu bir gelenek haline geliyor. Bunun bir barışla envantere girmesi sağlandı ve bugün o envanter üzerinden de yarısı bizden kampanyasından destekler veriliyor. Olmayan bir binaya destek verebilir misiniz? Hiç kaydı bulunmayan bir yere bir yardım yapabilir misiniz?
Yarısı bir
Şimdi yarısı bizden kampanyası Türkiye Cumhuriyeti'nde İstanbul ölçeğinde çıkartılmış. Devletin verdiği en büyük, en büyük destek.
faydalanan insan sayısı.
Yani en büyük destek bu. Yani burada sizin binanızın iskanlı olup olmadığına bakmaksızın kaçak binalara da. Yani zamanında kaçak bina yapılmış. Yeter ki belediyede beyanı olsun dairenizin.
Hı hı. Tamam.
Daire başına 1 milyon 400 bin TL destek veriliyor. Bu 1 milyon 400 bin desteğin 700 bin TL'si hibe olarak düşülüyor.
Yani herhangi bir şekilde bunun ödemesini devlete yapmıyorsunuz.
Hı hı.
700 bin TL'sini de 144 ayda ödüyorsunuz. Yine binanızdan taşındığınız zaman da bir taşınma hibesi veriliyor 100 bin TL. Yani bugün ortalama bir dairenin 2,5 milyon 3 milyon TL'ye yapılabildiğini düşünürsek devlet aslında yarısını vatandaşa destek olarak vermek suretiyle kentsel dönüşümün önünü açıyor. Bu noktada Küçükçekmece'de yapı stoğu açısından en riskli yapı stoğu barındıran bir ilçe olarak bu kampanyadan en çok faydalanacak, en çok yararlanacak ilçedir.
Hı hı.
Biz bu noktada da belediyede hem faydalanıyor.
Faydalanıyor mu vatandaş? Küçükçekmece'deki bunun istatistiği var mı elinizde?
Şu anda
Başvuru ve sonuç.
bizim bildiğimiz kadarıyla İstanbul genelinde şu ana kadar desteğe başvurmuş 400 tane bina var ve bunların 400'üne de destekler verildi.
Hı hı.
Yani destekler kademe kademe.
Küçükçekmece özelinde mi?
Küçükçekmece özelinde de benim bildiğim 35 ile 40 arasında binaya, yani kimisinde 20 daire var, kimisinde 11 daire var. Hatta şu anda desteğin, finansal desteğinin %90'ını almış. Yani yarısı bizden kampanyasını vermiş olduğu finansal desteği %90'ını almış bina örnekleri var bizim önümüzde.
Hı hı.
Kampanya çok hızlı ilerliyor. Kampanyada finansal bir problem yok. Çünkü Merkez Bankası tarafından İstanbul'da kurulan kentsel dönüşüm hesabına tahsislenmiş milyarlarca TL vatandaşımızın binasını kentsel dönüşüme girip yarısı bizden kampanyasına başvurması için bekliyor.
Şimdi beklenen İstanbul, Büyük İstanbul depremiyle beraber tabii hem İstanbul'da riski belli hem Küçükçekmece'nin. Bu temelde belediyeyle nasıl bir şey halindesiniz, koordine halindesiniz?
Evet.
Kentsel dönüşüm, binaların yenilenmesi konusunda.
Şimdi bu noktada biz
Çünkü geçen özür diliyorum mecliste biraz da size ya bazı sıkıntılarımıza bakanlara taşıyın, hükümete taşıyın, siz de bu konuda elinizi taşın altına koyun diye bir eleştiriler geldi. Onu biraz toparlayalım.
şu bakış açısıyla bakıyoruz meseleye. Ben Küçükçekmece'de doğdum. Halkalı Caddesi numara 94'te dünyaya gelmiş bir kardeşiniz.
Hı hı.
Biz bugün görevdeyken de Küçükçekmeceliyiz. Görevde değilken de Küçükçekmeceliydik.
Evet.
Biz meclis üyeliğimiz bittiğinde de Küçükçekmeceli olacağız. Bu sokaklarda dolaşacağız. Bizim için 31 Mart akşamında AK Parti meclis üyesi olarak meclise girdikten sonra bizim için artık millete hizmet dönemi başlamıştır. Biz Küçükçekmece'nin hizmetindeyiz.
Hı hı.
Biz şu anda birçok Cumhuriyet Halk Partili meclis üyesi kardeşlerimize, birçok Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarımıza hiçbir parti ayrımı gözetmeksizin milletimize yaptığımız çağrıyı yap. Biz milletimizin emrindeyiz. Cumhuriyet Halk Partilerinin de emrindeyiz. Bir telefonla istedikleri soruyu sorup istediği desteği biz vermeye hazırız. Aynı şekilde oluyor.
Oluyor mu? Bu iletişim oluyor mu?
Yani biz o noktada emirlerindeyiz ve onlar da bize konuyla alakalı soru sorduklarında en doğru cevabı alıyorlar bizim açımızdan.
Oluyor değil mi?
Yine belediyedeki bütün memurlarla, bütün bu işi dertlenmiş arkadaşlarla biz omuz omuza. Bizim kavga edeceğimiz tek kişi milletin derdiyle dertlenmeyendir. Milletin derdiyle dertlenmeyen memur da olsa biz onunla kavgalı olacağız. Belediye başkanı da olsa biz onunla kavgalı olacağız. Sokaktan geçen, süreci tıkayan X vatandaş da olsa biz onunla kavgalı olacağız. Bizim kavgamız milletin derdini çözmek, milletin derdiyle dertlenmek.
Bizim hiç kimseyle bir problemimiz yok.
Büyükşehirle Çevre ve Şehircilik Bakanlığı arasında bir koordine bozukluğu var mı? Bir iletişim sorunu var mı?
Ben olduğunu düşünmüyorum.
Burada
Yani ben olduğunu düşünmüyorum. Yani niye olduğunu düşünmüyorum? Çünkü Cumhurbaşkanımızın, Genel Başkanımızın ana bakışı millete hizmet odaklıdır. Bu millete hizmet odaklı bir bakışına sahip bir genel başkanın bakanlığı koordinasyonda herhangi bir engel çıkartmaz. Ama şöyle bir şey var mıdır onu bilmiyorum. Hani şimdi 100 bin konut sözünü verirken bakanlığa dönüp de Ekrem Bey ben 100 bin konut inşa edeceğim, bunun parasını sizden alıp yapacağım, ona göre söz veriyorum diyerek söz vermişse de o sözü tutamamışsa onu Büyükşehir Belediye Başkanı'na sormak lazım. Milletimizin hizmetinde yeterince olmadıklarını düşünüyoruz. Milletimize daha fazla hizmet etmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü Sayın Ekrem İmamoğlu 31 Mart seçimlerine giderken çıktı, dedi ki biz dedi yeni dönemde kentsel dönüşüme giren binalara %65 finansal destek vereceğiz dedi. Aynı 2019 seçimlerinden önce İstanbul'da 100 bin konut dönüştüreceğiz dediği gibi. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bütçesinden daha büyük bütçesi vardır İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Kurumların isimlerinin bir önemi yoktur. Bütçelerin önemi vardır. Yani siz cebinizdeki para kadar alışveriş yapabilirsiniz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bütçesinden büyüktür. Ve bu bütçeyi
100 bini yakalayabilirdi diyorsunuz yani.
yakalayamayacaksa niye vaat etti? 100 bin konut yapacağım diye ne vaat etti? Yani demek ki yakalayabileceğini ve 5 senede vaat etti. Senede 20 bin konut yapacağını vaat etti. Peki 2019-2024 yılları arasında yaptığı konut kaç? 10 bin. Biz diyoruz ki Sayın İmamoğlu 2019-2024'te bu millete 100 bin konut yapacağını sözünü canlı yayında verdi. 10 bin konut yapmış. Biz de diyoruz ki 90 bin konutu nasıl yapmaz? Siyaset ciddi bir iştir. Hesapla kitapla olur. Size daha dramatik, daha çekmece özelinde, daha bizi ilgilendiren bir istatistik vereyim. Peki 2019-2024 yılları arasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi 100 bin konut sözü verdiği İstanbul'da en büyük ikinci olan Çekmece'de kaç tane konut inşa etmiştir Celal abi? Bir tahmin et. Kaç tane? Yani bakın 10 da deseniz yapmadı, 100 de deseniz yapmadı, 1000 de deseniz yapmadı. Çünkü bir tane bile yapmadı. Bir tane konut inşa etmemiş, afetlere sırt dönmüş bir İBB, kentsel dönüşümde yalnız bırakılmış bir küçükçekmece var.
Beklenen Büyük İstanbul depremine yönelik çalışmalar gerek hükümet gerek büyükşehir tarafından çok ağır aksak yürümüyor.
Bu millete edilen hiçbir hizmet yeterli değildir. Bakın ben temelinde bunu söyleyeyim size. Bu millete yapılan hiçbir hizmet yeterli değildir. En iyi yolu yapsanız da o yolda eksiklik vardır. Çünkü hayat sürekli yenilenmeyi, sürekli daha iyi, sürekli daha güzeli, sürekli daha güzeli inşa etmeyi gerektirir.
Riski azaltmak adına
Çok önemli işler yap. Bakın AK Parti hükümetleri döneminde yapılan işleri söyleyeyim. Daha önce Türkiye'de binalar yapı kontrolsüz, kaçak bir şekilde inşa ediliyordu. AK Parti döneminden sonra %99 bunlar bitti. Artık şu anda yapı kontrolsüz, betonda çip numunesiz, orada şantiye şefsiz yapının, kaçak yapının yapılması neredeyse imkansız.
Ve artık şart koşulan, Cumhuriyet tarihinde daha önce hiçbir hükümetin aklına gelmeyen, hiçbir hükümetin önemsemediği konular önemsenmiş, kentsel dönüşümün AK Parti döneminde adı konmuş, finansal desteklerin çerçevesi çizilmiş, yarısı bizden kampanyasıyla finansal destekler sağlanmıştır. Ancak yine de İstanbul için daha fazlası yapılmalıdır. Yine de yeterli değildir. Ama bu yeterliliğe biz Büyükşehir Belediyesi'nden de omuz bekliyoruz. 5 sene Küçükçekmece'ye bir tane bile inşa yapmadan, bir tane bile kentsel dönüşüm yapısı yapmadan geçirmek bu millete iyilik değildir. Yine aynı şekilde biz Küçükçekmece özelinde, Küçükçekmece Belediyesi özelinde çağrımız şu. Küçükçekmece Belediyesi'nin acilen rezerv konutlar inşa etmesi lazım. Bizim kurmuş olduğumuz Küçükçekmece İnşaat Taahhüt Anonim Şirketi var.
Evet.
Kurucu yönetim kurulu üyelerinden bir tanesi benim. Biz kentsel dönüşümle alakalı, binaları yenilemeyle alakalı planlarımız var diye. Ve biz yeni mahalle rezerv konutları inşa ettik. Yeni mahalle rezerv konutları o dönemde niye vardı? Temel Bey döneminde yapılan rezerv konutlar bugün belediyenin ve vatandaşın bir problemini çözmek için kullanıldı ve biz de destek verdik. Oy birliğiyle bu geçti. Geçsin. Ama diyoruz ki ya takas hedeye de mal bırakmayacaksınız Çekmece Belediyesi'nin elinde. Ne yapın? Yenisini inşa edin bunu. 200 tane rezerv konutla siz yapın. Yarın öbür gün bununla alakalı biz Fatih Üstünbaş'a yaptığımız çağrıya Fatih Üstünbaş bizim öyle bir planımız yoktur dedi.
Var mı öyle bir imkan?
Yani buradan anlaşılıyor ki öyle bir gündemleri de yoktur, öyle bir planları da yoktur, öyle bir düşünceleri de yoktur Çekmece Belediyesi'nin.
Ama olması da gerekiyor.
Yani sizce gerekmiyor mu?
Yani o deprem, evet.
Yani 800 binlik bir belediyenin iki tane evi yanmış vatandaşı yerleştireceği, iki tane kolonu patlamış insanı 31 Aralık gecesinde sokağa bırakmak yerine, bir otele yerleştirmek yerine gelin sizi götüreyim eviniz yeniden inşa edilirken geçici olarak, ama 3 gün sonra o vatandaş o otelin parası ödenmeyince kendi başının çaresine bırakılmak durumunda kaldı.
Hı hı. Ya sokağa bırakılmadı, otele yerleşti.
Yani bugün
Rezerv konutların amacı bu biraz. Gelip oraya yerleştirirsin.
800 binlik bir ilçede yangın çıkabilir, binanın kolonu patlayabilir, insanlar sokakta kalma tehlikesiyle karşı karşıya kalabilir. Belediyenin elinde, Küçükçekmece Belediyesi'nin elinde bu noktada ya da Büyükşehir'in Çekmece Belediyesi ölçeğinde 200 tane rezerv konut mahallesi olsa bu belediyenin kentsel dönüşüm anlamında elinde kuvvetlendirir.
Hı hı.
Niye? Yıkılmış 4 tane vatandaş oraya yerleştirir. Oraya yapılana kadar vatandaş orada bir sene kalır. Sonra bir sene sonra vatandaş ve dönüşüm. Bunu yapıyor belediyeler. Esenler Belediyesi yapıyor, Bağcılar Belediyesi yapıyor.
Hı hı.
Biz bunu Çekmece Belediyesi'nden de bekliyoruz. Yani rezerv konut yapılsın da Mehmet Pamuk'a demiyoruz ki biz. Rezerv konut yapılsın, belediyenin elinde tutulsun. Yarın öbür gün bir gariban, bir afet altında kalmış. Bakın bugün afet paneli var. Afet paneliyle alakalı nasıl bir hazırlık yapıldı bilmiyorum. Ama en önemli mesele ya afette bu insanlar nereye gidecek? Bu afette siz nasıl reaksiyon göstereceksiniz? Diyoruz ki yapın 200 tane afet konutu. Bu afet konutlarını dönüşüm amacıyla kullanın.
Evet.
Yani gariban bir vatandaşın elektrik kontağından çıkan bir yangında çatısı yandı. Evi yandı. Ya bu vatandaş çaresiz mi kalsın? Belediyenin ki bu dönem nedir? Ben en çok Cumhuriyet Halk Partililerden biz sosyal belediyecilik yapacağız cümlesini duyuyorum. Tamam, bu sosyal belediyeciliğin parçası değil mi? Sosyal Belediyecinin içine bu dahil değil mi? Yani sosyal belediyecilik nedir? Bunun tanımını ne şekilde yapıyorlar? Yani biz bu noktada tek talebimiz budur. Yani vallahi kimseyle kavgamız yok.
Yok.
Kimseyle bir gerilimimiz yok. Biz bu milletin emrindeyiz. Onlar da bu milletin hizmetkarı olduğu müddetçe çıkıp çıkıp teşekkür ediyoruz. Mesela otopark yasası geçti. Otoparkların 250 metrekarenin üstünde olan otoparklardan harcın tamamını tahsil etmeyle alakalı değişiklik yapıldı. Ben çıktım teşekkür ettim. Bütün meclise. Değişikliği teklif eden belediye başkan yardımcısına, AK Parti meclis üyesi Umut kardeşimize ben teşekkür ettim. Biz doğru yapan herkesin yanında, doğru yapmaktan uzaklaşanın kolundayız. Hemen çekiyoruz bu tarafa. Gelin bakalım şu millete doğru hizmetler üretin. Yanlış yapanın da karşısındayız. Yoksa bizim meclis üyesi olmamızın ne anlamı var? Ya insan olmamızın ne anlamı var? Yani yanlışı karşısında duramadıktan sonra, doğruya telkin edemedikten sonra, doğruyu da teşekkürle, takdirle taltif etmedikten sonra biz burada abi kardeş olmamızın ne anlamı var?
Başkanım teşekkür ediyorum. Asrın felaketinin yıl dönümünde ben de gündeme dair bir sohbet oldu. Ekleyecek başka, özellikle yerelde Küçükçekmece'ye dair ekleyecek başka önerileriniz de varsa onları da alalım, programımızı kapatalım.
Ben size çok teşekkür ediyorum. Özellikle Kent Yaşam Gazetesi, Kent Yaşam TV, Küçükçekmece'de duyulmayan cümlelerin duyulduğu bir mecradır. Burada söylenmeyenler söylenmektedir. Burada doğrular haberleştirilmektedir. Burada gerçek gazetecilik yapılmaktadır.
Eyvallah, sağ olun.
Hani biz bu noktada gerçekten tarafsız ve doğruları söylemek için buraya gelen herkese mikrofonunuzu uzattığınız, yuvanızı açtığınız, şu masalarda bize yer verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir meclis üyesi olarak belediye başkan yardımcıları abilerim vardı. Belediye başkanı yine Kemal Çebi, Küçükçekmece'nin yetiştirdiği kıymetli bir abimiz. Bizim tamamından tek dileğimiz. Bizim onlarla bir gerilimimiz olacaksa bundan olur, başka bir şeyden olmaz. Millete hizmet edilsin, millete hizmet oranı artsın, verilen sözler tutulsun, verilen sözlerin üstüne çıkılsın. Bu millet, emin olun, bu cefakar millet, bu vefakar bir millet, bu her şeyiyle milletinin yanında, devletinin yanında olan millet her şeyin en kalitelisini hak ediyor. Her şeyin en güzelini hak ediyor. Ne yapıyorsak övünmüyoruz, milletimize eksik yapıyoruz. Daha fazlasını yapmamız lazım. Biz bu noktada bakıyoruz meseleye ve Allah'tan da niyaz ediyoruz. Allah'tan da şunu diliyoruz. Allah bize de, onlara da, herkese de güç kuvvet versin ki bu milletin bir problemini daha çözebilelim, bir yarasına daha merhem olabilelim, bir derdine daha derman olabilelim. Allah bize bunu nasip etsin diye dua ederek de söyleşimizi kabul edelim.
Duanıza katılıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederiz.
Önemli bir gündü. Önemli bir konuyu konuştuk. Bir başka zaman bir başka konukla tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.